Evet arkadaşlar, şimdi anlatacaklarım sadece ben ve siz aranızda kalacak. Lütfen dışarıya sızdırmayın. Xerath'ın hiç bilinmeyen hikayesinden bahsedeceğim size. Xerath, babası daha kendisi henüz üç yaşındayken babası otuz beş yaşında bir elektrikçiydi. Xerath'ın babası elektrikçiydi. Akşam vakti eve çok geldiği için, çok geç geldiği için eşi hep hayıflanırdı. Der ki, bey, bey, sen niye akşam bu kadar geç gelirsin? Xerath'ın babası boynu dik, asil, der ki, hanım, elektrik vermem lazım ki geçinebilelim der. Bir gün Xerath babasının bu yapısından çok etkilenir ve dükkana gider. Dükkana gider, der ki, baba, bundan sonra sana evde çalışabilme ihtimali vereceğim der. Baba şok, baba iptal. Baba der ki, oğlum nasıl? Nasıl der ya. Xerath der ki, baba, elektriği yükle bana. Yükle ki evinde çalışabilesin. Baba bir tereddüt eder. Şöyle bir bakar oğluna. Ya oğlum Xerath, bak bu tehlikelidir der. Xerath der ki kendinden emin, rüyasında görmüş. Yükle baba bana elektriği der. Yükletir. Eve elektrikli yüklenmiş bir şekilde gider. Xerath hali bitkin. Yatak döşeğinde. Baba bitkin. Anne perişan. Ama Xerath kalktı. Neyse maça başlayalım. Daha sonra sesini biraz kısalım. Buraya kadar anlattım. Bir dahaki bölümde anlatırım devamını. Şimdi maç başladı. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte League of Legends oynayacağız. Fakat bugün biraz farklı olacak. Çünkü Ranked mücadelesine gireceğiz. Biliyorsunuz geçen maçta Burak'la birlikte oynadık ve troll bir maç oldu. Bot lane'e gitmiştik birlikte. O videomu çektiğim sırada da söylemiştim zaten. Benim asıl main'im mid lane'di. O yüzden bugün sizlerle birlikte Ranked mücadelesine mid lane'e gideceğiz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, başlangıç olarak alalım şunları yine. Çılgın hikayeyle başladık bakalım. Çok kıstım herhalde sesini. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Evet. Rengar, Jinx, Pre çıkmazlar bottan diyor. Peki göreceğiz bakalım. Gelsinler bakalım. Burada bütün elektriği üzerine yükletmiş bir Xerath var. Nereden anlıyorsun abi pire olduğunu diyor. Nereden anlıyor acaba? Arkadaşlar ilk başta oyunun başında e, Q, W, E bu skill'lerden bir tanesini erken safhada açmanız çok mantıklı değil. Bunun sebebi, atıyorum bir baskın yediniz. Yedin, yenilen baskında belki benim W kullanmam gerekebilir takımımı kurtarabilmem için. Belki E kullanmam gerekebilir. Yine takım arkadaşımı kurtarmam veya öldürmeye çalıştığımız rakibi kilitleyebilmek için. O yüzden oyunun başlangıcında hemen bir tane skill açıp koşuşturmayın. Bekleyin. Zaten bir aceleniz yok yani. Böyle oynadığınız sürece bir aceleniz yok.
Minyonlar harekete geçti. Minyonlar, lanet olası minyonlar. Şunlara bir bakalım şöyle. Ne yapıyorsunuz? Biz bu maçı alırız gibime geliyor. Çünkü gerçekten güzel bir takım olduğumuzu düşünüyorum şu an. Zyra'mız falan da var. Evet, artık minyonlarımız falan geldi. Açıyorum artık Q'yu. Bundan sonraki bölümümüzde yalnız F P S altmışa düştü. Hayırdır? Arkadaşlar şimdi Xerath'ın pasifi ee, Xerath'ın pasifi mana doldurma. Eyvah, kaçtı bir tane farm. Ee, bakın şurada dört saniye kalmış şimdi. Her bir bu arada onu çok güzel dövdük. Her on beş saniyede bir Xerath'ın normal yapmış olduğu atak, sağ klikle tıkladığımız atak Xerath'ın manasını yeniliyor. Bu da bize koridorda çok uzun süre kalma şansı tanıyor. Yeri geliyor mesela. Bam. Arkadaşlar ben iki levelde bu adamı keserim gibime geliyor. Pekala. Şurayı şöyle hemen almaya çalışalım. Bu kötü oldu. Onu yemeyeceğiz. Pekala. Bu adam ne yapıyor ben anlamış değilim. Birazdan ölebilir. Kötü attım. Bak First Blood bizden geldi direkt. Adamsın be Fio. Tutuştur olduğunu düşünüyordum ha. Ama tutuşturum yok peki. Ah, üç level oldu. Bu kötü oldu. Şimdi onun sıçrayıp gitmesi var. O yüzden Voyda. Hayırdır hocam? O ne güzel dodge öyle. Adam çok güzel dodge'ladı. Bir tane can potu basayım artık. Şu minyonlara da biraz oynayayım. Şunları tek tek almam lazım. Birazdan bunu delikanlıyı... Okey. Kullanmam zorunda kaldım. Onda daha yalnız şey var. Şu uçuyor gidiyor ya. Oha, nereye attım? Oha! Oha! Nereye gitti ya? Lan bu ne biçim oynuyor lan, böyle bir tekliye tekliye gidiyor. Allah Allah. İlginç.
Peki abi. Devam edelim şöyle farm'a. Farm'a devam edeceğim. Burada free kill yatıyordu. Oğlum adamın canı full oldu lan. Kaç farmda bu lavuk? İyi farm yapmış. Biraz farm'a yönelsem iyi olacak. Canımız da azaldı bayağı. Yalnız video çekerken oynamak gerçekten zor oluyor. Oyuna odaklanmak falan. Gerçekten zor olabiliyor arkadaşlar. Ups. Evet, Q'yu fullüyoruz. Haritada gözümüz. Bu arada Rengar umarım aşağıdan bir iki çıkartmaz. Şunu da alalım. Çok güzel. Adam değişik bir şekilde dodge'luyor genelde. Oğlum bu hasar ne? A P'ye girmiş herhalde ya. Bu nasıl bir hasar ya? Hocam ona gerek yok ama. Şu an için gerek yok. Benim çünkü şu an mana değerim çok az. Farm yapacağım. Şu daha önce geldi. Peki. Corki'nin üzerime doğru atılma durumunu göz önünde bulundurarak biraz daha dikkatli oynuyorum. otuz farm'a otuz yedi farm. İyi, birazcık kapattık farm farkını. Ona gidersem üstüme atlayacak. Oğlum bu ne yapıyor lan? Acaba baskın mı yiyeceğim ben? Ee, aldım ben onu. Niye gelmedi? altı level oldum. Ups, o büyüyü kaçırmam çok kötü oldu. Sen az dur bakayım. Evet, onu biliyordum oraya atacağını. Sıçrayı mecbur kullanmak zorunda kaldım. Biraz karşımda ilk defa mid Corki'ye karşı oynuyorum. İlk defa Corki mid geldi. Birazdan alışırım ben o lavuğa. Tamam. Bir tane daha jump potu alacağım. Üç tane jump potu alacağım valla. Çünkü şunun bir durumuna bir bakalım. A D kasıyor. Bununla girmiş. Tamam. So, bir de bitkinliği var. Peki. Oha oğlum adam elli, elli farm yapmış. Arkadaşlar ben de bu maç ona kök söktürmezsem hiçbir şey bilmiyorum. Elim biraz alışsın. Daha ilk maçım. Elim alışsın elim. Göstereceğim ona. Ona nasıl gelmedi o ya? Gördüm onu. Aşağıda Rengar var. Tabii daha bir de Rengar'ı da düşünerek oynamak lazım. Arkadaşlar ben şimdi lane'i sürdükten sonra aslında direkt benim roam atmam gerekiyor ama şunu biraz şöyle pushlayalım.
Şimdi şundan gelecek manayı da pasifle biraz dolduralım. Hayda! O neydi ya? Eleman biraz tuhaf oynuyor. Ulan script falan denk gelmesin. Direkt script demek olmaz ama adama. Biraz daha görelim bakalım. Şu gelsin. Okey. Şunu alabilir miyim onu? Alamadık. Pekala. Nice hocam. Burası S S. Haritayı hep kontrol etmek lazım bu oyunda. Çok takılı kalmamak gerekiyor. Bilginiz olsun. Bol bol haritayı kontrol edeceksiniz. Ha, maviyi aldı adam ona. Acaba bizim hadi şey jungle'da gelip verir mi bana mı? Okey. Okey. Üzerime Rengar gelecek herhalde. Benim de ultim geldi şu an. Oo, sıçrattı. Öldürdüm. Ama ne dedim arkadaşlar? Ama ne dedim? Ben de eğer, ben de eğer öcümü almazsam dedim. Dedim. Burada XERATH baba var. Kusura bakmayacaklar. Bu arada <laughs> ee, dediğim gibi elimiz alışana kadar böyle. Elim alıştıktan sonra arkadaşlar biraz daha açılacaktır. Ee, sonra işte bu. Geldim bir de top lane'de yardımcı olduk. Arkadaşlar olay şu. Bol bol, yani mid'de oynuyorsanız bol bol haritada olacak gözünüz ve roam atmanız gerekiyor. Bakın az önce burada Fiora'nın canı bayağı bir azdı. Yukarı gittik, bir destek olduk. Adam şu an ee, kill'ini de aldı. Fiora'nın kill alması çok önemli. Şuraya bir S S verelim. Aa, adam geldi ama neyse. Şimdi jungle var, jungle var. Lee Sin mesela bak maviyi bana salmıyor. Oynuyor. Bakalım oyun boyunca bu aldığı mavilerin sonucunda bize ne kadar destek olabilecek? Lee'yi de bir göreceğiz. Normalde yaptığı yanlış. Şurayı bir S S diyelim. Çünkü ben şimdi gittim bir kill aldım. Şeyde roam döne roam atabilir. Roam atmaktan kastım ee, baskın atması. Ben biliyorum ben Lee Sin. Gördünüz mü? Buyur buradan yakıştı. Lee Sin gitti öldü.
Ha, my bad. Ha, your bad. Neyse. Diyecek bir şey yok. Bir insanın nasıl oynayıp oynamayacağını, daha doğrusu size ne kadar faydalı olup olmayacağını var, o kadar net anlaşılıyor ki. Az önce gösterdi o. Ne kadar bize yararlı olup olamayacağını. Az önce gördük Lee Sin'i. Burası hala S S. Şimdi Rengar bana gelebilir. Ben bana geleceğini düşünüyorum. Aferin Fiora. Sen de öl. Çok güzel. Rengar'ın ilk denemesi bana olacaktır. Öyle düşünüyorum. altmış yediye doksan iki. İyi farm yaptı çocuk. Ben oyunun başında biraz odaklanmakta güçlük çektim. Doğruya doğru. Corki biraz daha temkinli. Peki. Merhaba. Hacı şu hasar çok yüksek değil mi ya? Tarayarak gelip vurduğu şu hasarı. Bak. Bizim oğlan yukarı gitti. Çok yüksek hasar var. Biraz dikkat edeceğim valla. Ulti ile gelebilir şimdi. Şöyle S S'imizi verelim biz. Okey. Burası hala S S. Şimdi Lee Sin'in bir şey yapması gerekiyor şu an. Aşağıya aslında gitmesi gerekiyor. Bakalım. Ben aşağıya gideceğim bu sefer. Hadi abi. Abi Lee Sin inanılmaz kötü. Gel bana atlayacak bak şimdi bak. Rengar'a bak. Lee Sin leş gibi bir adam. Bu maçı Lee, Lee tebrikler. Lee Sin rezil bir adam. Leş gibi herif. sıfır üç. Çok güzel. Her geldiğinde öldü aynen öyle. Bu maçı nasıl alacağız hiç bilmiyorum. Herif zaten belliydi yani. Blue falan vermemesinden. <clears throat> Roam atarsak bak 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 bak. Rengar nasıl kovalıyor. Bunlar benim üzerime oynayacaklar. Kesinlikle Zhonya çıkacağım.
Rengar'ı orada görüyorlardır umarım. Bak şu hiçbir şey yaramıyor ha. Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Rengar'ın kaçıncı baskını şu? Adam bak deniyor. Gel abicim. Gel Rengar'a. Gelmiyorlar. Çok güzel. Ben gidiyorum tekrar. Mide. Yapacak bir şey yok. Burası S S hocam. Bak Rengar buralarda takılıyor. Bizim Lee Sin Avel. Şunu da alalım. Güzel. Ee, üçlü kuvveti bitirmiş adam. Bakar mısınız? Ulan adamın gideceği yönü de o. Bu ses ne ya? Oyun bug'da kaldı. Habire tarıyor. Ne oluyor oğlum oyuna? Alo. <laughs> At bunu boşa gitsin. Oh sonunda bitti ya. Ben de base atayım da şu eşyayı bitireyim. <laughs> Oyun bug'da kaldı. Ama şurayı sürmeden maalesef gidemem.
Takımından biri katledildi.
Rengar var ya, bu Rengar bizi parçalayacak arkadaşlar. Ama güzel. Jhin'den ikide iki geldi. Çok güzel. S S'i bir de yazalım. Şimdi görmez etmez. Fiora'nın biraz eziliyor nedense. Onu da anlamış değilim. bin yüz bekleyeceğim şunu. Zaten bana dolduruyorum. Bu adam ölür. Bu ikisi de ölürler. İyi izleyin. Bak şuna bak, sekiz level. İkisi birden ölecekler. Burada hepsi ölecekler. Ah. Fiora. Of sonunda. Fiora da kötü oynadı. W falan saçma sapan attı. İyi ki de ölmedi ikisi de. Vallahi öleceklerini düşündüm de iyi yırttılar. <coughs> yüz kırk altı farm yapmış eleman. Harbi diyecek bir şey bulamıyorum. Aa Lee Sin'e bak, bana mavi verecek. Oğlum ne oluyor? Oyunda bug var. Eyvallah Lee. İlk defa işe yarar tek bir şey yaptı şu an oyunda. Dakika on altı. Az önceki baskın. Top lane'e yaptığı baskın. Ve şurada bana verdiği ma- Arkadaşlar oyun bozuldu. Vallahi oyun bozuldu. Sıçra no F.
Bir rakip katledildi.
Rengar. Rengar sıçratarak aldı bizi maalesef.
<coughs> Diyecek bir şey yok. Şimdi doğru Zhonya'ya arkadaşlar. Bu maça alınabilecek en iyi item Zhonya. Maçın başında da zaten öyle tahmin etmiştim. Zhonya alacağız, hem bekleme süremiz azalsın. Hem de hayatta kalalım. Bu ne abi? La şuna bak bak. Lee Sin'e bak, Lee Sin'e. Şu Lee Sin'e bir bak ya. Mid'de şunun canı sabahtan beri minimum seviyede. Adam haritayı baktığı yok yani. Bu da buraya, burada ona düşüyor. Bu takımdan hiçbir cacık olmaz arkadaşlar. G G oyun. Oyun maalesef G G. Bu adam soloda iki üç dörde bir giden adam ezemiyor soloyu. Diyecek hiçbir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok. Boş oynuyoruz gibime geliyor. Hadi bakalım. Ultim var. Aa, yine ateş ediyorlar. Oğlum bu adam habire ateş ediyor ya. Aha. Yok arkadaşlar. Oyun G G. Yapacak hiçbir şey yok. Ne bak, bu da ölecek. Bak iyi izleyin. Ya güzel kardeşim, bir defolup gider misin ya? <laughs> Ya bir defolup git ya. Lan ölecek ölecek ya. Lan oğlum git git. Allah seni kahretmesin, git. Git lan. Allah'ım nasıl bir spastik ya. Şu çocuk az sonra ölmezse ben de hiçbir şey bilmiyorum ha. Ölecek gibi duruyor. İyi döndü. Allah'a şükür döndü ha. Allah'a şükür. Midi kaybettik. Okey. Rengar şimdi orada buradan bir yerden atlayacak bak. Rengar kesin atlayacak. Üstüne gidemiyorum adamın. Çünkü rakip takımdaki Rengar işi biliyor. Bakalım şöyle bir durumuna. Çocuk hep baskın atıyor. Gerçi çok fazla skoru falan da yok ama. Bak burada yine. Dedim ben, işi biliyor bu çocuk. Ups, ups, ups. Son anda şey bastı. Eleman da Allah öldük. Yine Rengar. Nasıl kolluyor ya? Çocuğa odaklanamıyorum yani. Rengar öyle bir kolluyor ki vallahi odaklanamıyorum. Tebrik ediyorum. Başka diyecek hiçbir şey yok. Rakip takım oynuyor. <clears throat> Bir de oyunda şey var. Ee, nedir o? Bir şu an arıza var oyunda bakın. Habire ses geliyor benden. Yukarıya doğru gidelim bakalım. Hop orada yine öldüler. Ejder'e doğru gidelim. Burası S S hocam. Aşağı insek. Şurada bekleyelim bakalım ne olacak. Mid'e dönüyorum. Mid'e dönmem lazım. Bizim Fiora oynuyor mu oyunu? Ne yapıyor? Ölü. Peki. <coughs> Farmımız çok düşük kaldı ya. Video çekmeye çalışmaktan vallahi farma da hiç odaklanamadım. Bu ne yapıyorsun? Hayırdır ya? Adam farm almaya gelmiş. Bazen Xerath oynarken yalnız hani onu kabul etmek lazım. Ben dalıp gidiyorum. Hani farm yapma olayını unutabiliyorum arkadaşlar. Öyle bir durum var. Hani o benim eksikliğim. Ona diyecek bir şeyim yok. Rakibe skill atmaya çalışıyorum işte. Hani rakibi dürteyim falan. Bazen dalıyorum oyunda. Farm yapma olayını unutuyorum yani. Normalde daha iyi farm yapmam lazım. Ya şu adamın yaptığı farm yapman lazım. Şu dakikalarda. Belki daha iyisini yapmalısın. Bak hiç map'e bakmıyorlar, oynuyorlar. Hadi bakalım hayırlısı. Geliyorum ben de. Onu kestik. Kardeşim sakin ol. Çok güzel. Çok güzel abi. <clears throat> Jinx geliyor. Çok güzel. Lee Sin yine akıyor. Lee Sin akıyor. Koçum benim. Lee Sin'den mükemmel hareketler. Hiçbir işe yaramayan spastik Lee Sin. G G ya diyor. Bir de G G ya yazmış. Oğlum vallahi ne biçim ya. Ya full giydirme <laughs> full giydirme videosu oldu bu da. Yani bu nedir ya? Bittim bu arada, bakayım zaten iki bin üç yüz. iki bin üç yüz yapayım gideyim diyeceğim de.
Jhin'in şöyle bir durumuna bakalım. Jhin dörde sıfır oynuyor da. Bakalım nasıl olacak. iki bin üç yüz. Farmı biraz düzeltmem lazım. Dakika yirmi ikide farmım çok az. Map'i de biraz wardlayalım ya. Bir tek ben atıyorum herhalde. Oraya bir totem falan koyun ha. Ha güzel kardeşim benim. Aferin sana. Çık kardeşim çık. Çık, hemen atlıyorsun zıplıyorsun çık. Çık bir sakin ol ha. O ne lan? Ya güzel kardeşim. Bu adamı alamadık ya. Çok güzel. Kaç hocam şimdi?
Durdurulamıyor.
Çok güzel. Ben soloya gidiyorum abi. Şurayı almam lazım. Bu arada Jorki'de bir şey mi var? Vallahi çözemedim ya. Çocuk ya da oynuyordur bilmiyorum ama bir tuhaflık seziyorum. Hayırlısı olsun bakalım. Böyle bir tekletiyor filan. Ne bileyim.
Takımından biri katledildi.
Çok güzel. Daha ölüyorlar. Ölün. Zhonya bitti. Şu Zhonya'yı bir tamamlayalım. <coughs> Mecbur Zhonya bitirmek zorunda kaldım üçüncü item. Normalde hiç işim olmaz Zhonya'yla. Üçüncü eşya olarak. Ne yapmamız lazım beyler diyor. Azıcık oynaman lazım. Lee Sin. O skorla ne yapmamız lazımdan ziyade oynamaya çalış. sıfıra beş gidiyor. bire beş gidiyor. Ne yapmamız lazım diyor. Diyecek bir şey yok yani. Bizim supportumuz aynen. Ee, supportumuzda totem koyduğu yok. Bir şey yok. Şimdi şu Zhonya'yı doğru yere alalım. Şuraya bir tane totem koyayım. Yok ya, çocukta script falan yok. Şimdi hiç günahını almayalım elemanın. Ben artık oynadığım her maçta <laughs> böyle dik şey yapıyorum. Ee, bir şüpheleniyorum arkadaşlar. La oğlum manyak mısın sen ya? Lee neyin trollüsün?
Lee Sin troll girmiş arkadaşlar. Bu adamların hiçbiri yok var ya bak. Baron alırlarsa hiç şaşırmam ha. Ya şu aptal aptal geziyor şu çocuk. Ap al bak. Lee Sin tam bir embesilsin. İşte benim bu yaptığıma da şimdi flame denir. Tam bir embesil. Ne bir kontrol. Ne bir şey, hiçbir şey yok. Sen muteyi hak ettin diyor bana. Hey Allah'ım ya. <laughs> Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok ha şu an. Jungle'a girdim dedim. Biraz hani minyon yapayım. Ee, şey farm yapayım diye. Onu da yapamadık. Geliyorum hocam buraya. Oh şeyi de almışlar. Hop öldüm herhalde. Da öleceksin öleceksin. Kaç kardeşim kaç. Kaç kardeşim kaç. Da güzel kardeşim be. Geldiği yere bak diyor. <laughs> Oh! Çık. Altı üstü. Çık oradan. Çık. Kamil gibi ne savaşıyorsun? Ben çıkarım oradan.
Rakip amacına erdi. Buraya kadar.
Arkadaşlar maalesef T R'nin derdi işte. T R Ligi. Welcome to T R Ligi. Hiç fark etmiyor. İster dereceli girin ister normal girin hiç fark etmiyor. Bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Maalesef bozgun aldık. League of Legends videoları <laughs> gelmeye devam edecek. Böyle aptal Lee Sin'lerle, böyle değişik Fiora'larla karşılaşmaya devam edeceğiz muhtemelen. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Daha fazla LoL videosu gelmesini istiyorsanız bu arada yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.